Arkadaşlar merhabalar. Özellikle Türkiye-İsrail olası savaşıyla ilgili çok sayıda video analiz yaptığımın farkındayım. Bu birilerini, bazılarınızı sıkmış olabilir, sıkıyor olabilir ama emin olun durumun ne kadar ciddi olduğunu göstermek için bu söylemlerimin, bu analizlerimin yapıldığını asla unutmayın. Zira bugün itibariyle Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklama sizlere anlattığımızın çok ötesinde bir tehlikenin, tehdidin olduğunu net olarak ortaya koydu. Şimdi bundan bahsedeceğim ve haftalık basın toplantısı Milli Savunma Bakanlığı basın sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk'ün yapmış olduğu açıklamalar ne kadar gergin bir ortamın olduğunu ve gerçekten sizlere ifade etmeye çalıştığımız İsrail-Türkiye arasındaki ilişkilerin ne kadar gergin olduğunu göstermesi açısından çok çok önemli. Şimdiye kadar birileri şöyle diyordu, demeye de devam edecekler. Efendim Türkiye ile İsrail arasındaki karşılıklı atışmalar, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Netanyahu'nun karşılıklı birbirlerini efendim itham etmeleri, yani birbirlerini suçlamaları göstermelik iç kamuoyuna dönük hamleler olarak nitelendirdiler. Belki nitelendirmeye de devam edecekler. Fakat Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bizzat İsrail'i bakın terör uygulamakla suçlaması ve yapmış olduğu Katar'daki saldırı ve Suriye'deki saldırıları değerlendirme şekli gerçekten iplerin koptuğunu gösteriyor. Ve her şeye hazırlıklı olun denilebilecek bir açıklama yapıldı. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ancak öncelikle Katar'da yapılan bu suikast girişimi, biliyorsunuz 5 kişi hayatını kaybetti. Ama İsrail'in Katar'da yapmış olduğu suikast girişimi başarılı olamadı. Neden? Çünkü asıl hedefleri Hamas'ın üst düzey yöneticileriydi. Ve bu üst düzey yöneticileri bu suikast girişiminden son anda kurtuldu. 8 dakika gibi kısa bir süreyle hayatlarının kurtulduğu ifade ediliyor. Peki ne oldu da bu 8 dakikada üst düzey Hamas yöneticileri o odayı terk ettiler? İşte burada defalarca ifade ettik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk Milli İstihbarat Teşkilatı'nı asla efendim böyle küçük görmeyin. Türkiye'nin yaptıklarını asla küçük görmeyin, ülkenize güvenin. Çünkü Orta Doğu'yla ilgili istihbari anlamda en iyi bilgi alan devlet, daha doğrusu devletin istihbarat teşkilatı MİT'tir. Milli İstihbarat Teşkilatımızdır. Ve dolayısıyla artık Katar'daki suikast girişiminden dakikalar önce Hamas üst düzey yöneticilerini ve Katarlı yetkilileri Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bilgilendirdiği ortaya çıktı. İsrail'in bütün derdi, efendim bütün azgınlığı işte Türkiye'nin Orta Doğu'da bu şekilde oynadığı büyük rol. Bunu istemiyorlar. Türkiye'nin Orta Doğu'ya müdahale etmesini, Ve özellikle Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılmasını, Afrika'ya açılmasını, efendim Somali'de, Katar'da, efendim diğer işte Sudan'da, Suriye'de üs kurmasını engellemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla İsrail boyundan büyük işlere kalkışarak arkasındaki gücü, yani o Siyonist lobiyi, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve İngiltere'yi alarak Türkiye'yi üç cepheli bir savaşa sürüklemek istiyorlar. Şimdi konuyu özellikle Milli Savunma Bakanlığı'nın haftalık yapmış olduğu açıklamada söylenenler, yani Milli Savunma Bakanlığı sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk'ün söyledikleriyle başlayalım. Bunu söyledikten sonra üç cepheli savaşın içerisine Türkiye'yi çekme projesinden bahsedeceğim. Değerli dostlar, bakın İsrail çılgınca hareket ediyor. Aynı gün, bakın aynı gün hem Katar'ı vurdu, Suriye'yi vurdu, Yemen'i vurdu. Bu bir çılgınlık. Bunu normal görmek, bir şey olmuyormuş gibi davranmak, emin olun haberciliğin çok ötesinde ihanettir. Bu haber olmuyorsa, ya bir şey olmaz, bir şey çıkmaz diyenler varsa emin olun bu projenin ortaklarıdır. Çünkü bu asla ve asla normal bir şey değildir. Bunu normalleştirmeye çalışıyorlar. Çünkü İsrail tamamen devlet olma özelliklerini kaybetti. Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri İsrail devletini nitelendirirken terör haline geldi diyor. Yani terörü bir devlet geleneği haline getirdi diyor. Ne demek istediğini çok iyi anlıyorsunuz. Dolayısıyla bu açıklamalar yenilebilir, yutulabilir açıklamalar değil. Yani ilişkilerin esasında gerildiğini ve bir savaşın eşiğine gelmiş durumda olduğumuzu net olarak gösteriyor. Şimdi değerli dostlar diyor ki İsrail'in terörizmi devlet politikası haline getirdiği, çatışmadan beslendiği, barışa karşı olduğu gözler önüne serilmiştir. Bakın bu çok önemli, çok sert bir açıklama esasında. Bunu yapan bir siyasi lider değil, siyasetçiler değil. Bir ülkenin, ki Türk Silahlı Kuvvetleri NATO'nun ikinci büyük ordusudur. Ve gerçekten de köklü bir geleneği vardır. Ne konuşacağını, ne söyleyeceğini çok iyi bilir. O yüzden İsrail'in terörizmi devlet politikası haline getirdiği, çatışmadan beslendiği, barışa karşı olduğu gözler önüne serilmiştir. Daha önemli cümleler var. Devam ediyor. Tüm imkanlarımızla diyor Katar'ın yanındayız. Burada çok net vurgu var. Katar'ın yanındayız. Bakın dedim ki Katar'a yapılan saldırı, yani suikast girişimi tam anlamıyla artık Türk istihbaratının bunu haber verdiği ve dolayısıyla İsrail'in yapmış olduğu bu suikast girişiminin başarısızlıkla sonuçlanmasını sağlayan devlettir. Milli İstihbarat Teşkilatı'dır. Bu artık gizlenmiyor. Onu söyleyeyim. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı çıkıp bunu biz verdik, haber verdik demez. Ama Katar'la olan askeri ve siyasi ilişkilerimiz var. Biliyorsunuz Türkiye'nin Katar'da üssü var. Çünkü Katar en büyük üssünün olduğu ABD tarafından satıldı. Bunu görmek lazım. Artık Körfez ülkelerinin ve İslam ülkelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerini sattığını ve her an ihanet edebileceğini kafalarının bir yerine ısrarla yazmaları gerekiyor. Bunu biliyorlar. Fakat işte kazançları, kazandığı o helal yoldan kazanmadığı servetleri, efendim soydukları paraları yurt dışında efendim değerlendirdikleri için o Siyonistlerin, Amerika'nın, efendim City of London'ın bankalarına koydukları için korkuyorlar. El konulacağından korkuyorlar. O yüzden de seslerini çıkaramıyorlar. Şimdi toplanmışlar efendim Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn, neymiş efendim? Katar'a gideceklermiş. Çok sert bir kınama yapacaklar. Çok sert bir açıklama yapacaklarmış. Artık iş işten geçti. Bakın ne diyor? Türk Silahlı Kuvvetleri diyor ki, bakın haftalık açıklamasında İsrail aktif olarak durdurulamazsa, bu önemli bir cümle, İsrail aktif olarak durdurulmazsa bölgeyi felakete sürükleyecek diyor. Bakın bu gerçek anlamda tabloyu ortaya koyan bir cümle. Yani demek istiyor ki eninde sonunda bölgede büyük bir savaş çıkacak. Uluslararası siyasete sesleniyor. Uluslararası kurumlara sesleniyor ve diyor ki İsrail aktif olarak durdurmalıdır. Bu aynı zamanda İslam ülkelerine de bir mesajdır. Ve devam ediyor. İsrail'in Suriye'deki Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetlerine ait olan bazı noktaları vurduğu iddia edildi. Yani bunu da esasında bilinçli olarak çıkarıyorlar. Niye? Çünkü İsrail-Türkiye savaşını körükleyerek, Türkiye'yi gerçekten Orta Doğu'daki böyle bir savaşa çekerek, sadece İsrail'le savaşacakmış gibi propaganda yaparak Türkiye için büyük bir tezgah hazırlanıyor. Büyük bir oyun sergileniyor. Oyun şu. Değerli dostlar, bakın İsrail'le Türkiye'yi askeri açıdan <coughs> çok pardon, askeri açıdan karşılaştırmak abesle iştigaldir. Bunu defalarca söyledim. Ama işin içerisinde başka şey var. Türkiye'yi Orta Doğu'ya çekerek, Türkiye'yi tek başına efendim Hamas için savaşan, efendim tırnak içerisinde terörü destekleyen ülke olarak yaftalayıp o Haçlı sürüsünü Orta Doğu'da ve Doğu Akdeniz'de konuşlanmış kara birlikleri ve deniz kuvvetleri donanması, o biriken Haçlı donanması Türkiye'nin üzerine salınacak. Bunu görmek zorundayız. Çünkü Türkiye İsrail'le olası bir savaşa girerse Yunanistan'ı da yedek olarak tutuyorlar. Onu söyleyeyim. Üç cepheli savaş. Bakın bunu. Birincisi Türkiye-İsrail savaşını körüklemek istiyorlar. Bunun için Netanyahu zaten bir komisyon kurdu. Daha önce ifade ettim. Nagel Komisyonu. Bu Nagel Komisyonu'nun içerisinde emekli generaller, efendim emekli istihbaratçılar ve bürokratlar var. Bunlar bir rapor hazırladı. Bizzat Netanyahu'nun talimatlarıyla kurulan bir komite, bir komisyon. Ve dedi ki Türkiye, İsrail eninde sonunda bölgede bir savaşa girecekler. Ve Türkiye'nin Osmanlı'yı canlandırmaması için, Orta Doğu'yu dizayn etmemesi için, Suriye'deki çıkarlarımızı tehlikeye atmaması için İsrail ile Türkiye eninde sonunda savaşmalıdır. Yani bir savaşa hazırlıklı olmalıyız diye rapor verdi Netanyahu'ya. Bunlar boşuna yapılmıyor. Ve aynı zamanda İsrail basınında sürekli olarak Yunanistan-İsrail ittifakından bahsediliyor. Ve Yunanistan-Fransa ittifakından bahsediliyor. Amerikan ittifakından bahsediliyor. Çünkü biliyorsunuz Doğu Akdeniz üzerinden Yunanistan'la Amerika Birleşik Devletleri ve hatta Mısır ve Fransa, İsrail anlaşmalar imzaladılar. Savunma işbirliği anlaşmaları imzaladılar. Yani bir devlete yapılan saldırı bir diğerine yapılmış gibi kabul edilecek. Bu ne demek? Türkiye İsrail'le olası bir savaşa girerse sadece İsrail'le savaşmayacak. O yüzden birileri şöyle diyor: vuralım, kıralım, girelim, Kudüs'e gidelim. Türk askeri Kudüs'e, Türk askeri Filistin'e. Arkadaşlar bu o kadar kolay değil. Gönül ister ki evet İsrail'in başı ezilsin, bu zulüm bitsin. Ama Türkiye'yi tek başına tuzağa çektirmemeliyiz. Türkiye tek başına buraya müdahale ederek uzun süre Türkiye'nin kazanımlarını heba edecek bir savaşın içerisine girmemelidir. Çünkü Türkiye'nin yapacağı önemli işler var. Her zaman altını çiziyorum. Evet, her şeyin bir zamanı vardır. Ve o zaman gelmediği sürece erken öten horozun başını keserler diye bir laf vardır Anadolu'da. O yüzden Türkiye'nin bazı ihtiyaç duyduğu hala askeri anlamda malzemelere ihtiyaç vardır. Silahlara ihtiyaç vardır. Mesela hava savunma sistemimizin tam anlamıyla işte faaliyete geçmesi ve uzun menzilli balistik füzemizi, hipersonik füzemizi tam anlamıyla faaliyete geçirmemiz gerekir. Dolayısıyla 5. nesil uçak, bu çok önemli. Şimdi efendim Kudüs'e girelim, Gazze'ye girelim, işte İsrail'e girelim falan diyenler işte İsrail'in neye güvendiğini bilmiyor. Modern savaşların en önemli yöntemini, hibrit savaşı bilmiyor. Niye? Artık her şeyi İsrail bakın ne yapıyor? Hava unsurlarıyla yapıyor. Yani hava gücünü Amerika'nın desteğiyle mümkün olduğu en yüksek seviyeye çıkardı. Görünmez uçaklarıyla, radara yakalanmaz uçaklarıyla gidiyor, vuruyor, dönüyor. E şimdi kardeşim senin hava savunma sistemlerin yoksa, senin 5. nesil uçağın yoksa ne yapacaksın? Yani neden cahil cahil konuşuyorsun ya? Niye böyle diyorsun? Bunu söyleyenler cahil derken okumuş cahillere diyorum. Vatandaşlarımız konuşabilir, söyleyebilir, talep edebilir. O ayrı bir şey. Ama medyada uzman olarak görünen ve aynı zamanda gazetede köşe yazarları bunu açık açık söylüyor. Bilmiyor adam. Savaş nedir? Savaşa girildiğinde ne olur? Savaş nasıl yapılır? Emin olun bilmiyor. Sallıyor. Şimdi neyse, dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri yeri geldiğinde Kiminle, kaç cephe vesaire bunlara bakmaz. Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti en zayıf olduğu dönemde bile 7 düvele karşı milli mücadeleyi vermiş ve kazanmıştır. O ayrı bir şey. Fakat körü körüne de bir bataklığa saplanmanın anlamı yoktur. Çünkü bir tezgaha çekiyorlar. Değerli dostlar, şimdi Yunanistan, İsrail ile Türkiye savaştığı zaman Yunanistan karasularını 12 mile çıkarmaya hazırlanıyor. Bunun hamlesini yapıyorlar. Bunun hazırlıklarını yapıyorlar. Diğer cephe ne? Diğer cephe de işte Suriye'de bugüne kadar besledikleri, beslemeye de devam ettikleri PKK-YPG terör örgütü. Bunun için kurdukları kara ordusu. Eş zamanlı olarak Türkiye'nin güneydoğusuna saldıracaklar. Bunun planlarını 15 Temmuz'da da yaptılar. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla Türkiye sadece İsrail'le savaşmaz. Ama ve lakin bıçak kemiğe dayandığında tıpkı efendim işte Katar'a yaptıkları gibi, İran'a yaptıkları gibi, Lübnan'a yaptıkları gibi, Suriye'ye yaptıkları gibi Türkiye'de aynı saldırıları yapmaya kalkarlarsa elbette Türkiye 3'e 5'e bakmaz. Artık Türk milletiyle birlikte ne var ne yok her şeyini ortaya koyar. Bu ayrı bir şey. Şimdi değerli dostlar, dediğim gibi ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu günlük haftalık açıklamasından şunu anlıyorum. Açık net şekilde diyor ki her şeye hazırlıklı olun. Şimdi bunu dediğimizde korkmayın. Yani ülkemizin hazır olması, işte sığınakların yapılması, siren sistemlerin hayata geçirilmesi, diğer taraftan savunma sanayi alanında hızla ileriye gitmemiz, bunlar esasında yapmak için çalışmamız gereken şeyler. Yani yapmamız gereken hazırlıklar. O yüzden de ya korkuyoruz ediyoruz demenin de bir anlamı yoktur. Şimdi o Katar'a yapılan suikast girişimi, o gün ne oldu biliyor musunuz değerli dostlar? Türk Silahlı Kuvvetleri Malatya'dan, Diyarbakır'dan F-16'ları 3 saat boyunca Suriye hava sahasında ve Türkiye'nin kendi hava sahasında 3 saat boyunca uçurdu. Devriye uçuşu yaptı, biliyor musunuz? Yani Türkiye eli kolu bağlı durmuyor, onu söyleyeyim. İsrail'in bölgede neler yapmak istediğini Milli İstihbarat Teşkilatı çok iyi biliyor. Elinde her türlü bilgi belge var. İşte İsrail o yüzden çılgına dönüyor. O yüzden Türkiye ile uğraşıyor. O yüzden İsrail basını ısrarla, bakın ısrarla Türkiye-İsrail savaşından bahsediyor. Hatırlatayım. Yani dün itibariyle yaptım bu video analizi. İsrail basını adım adım, aynı zamanda sosyal medya hesapları adım adım Türkiye-İsrail savaşının zeminini hazırlıyorlar. Ve Türkiye'ye karşı bir operasyonun, bir harekatın yapılacağını net olarak ortaya koyuyorlar. Ve bunu söyleyenler sıradan İsrailli vatandaşlar falan değil. Bunu söyleyenler Mossad propaganda ağının elemanları ve öğretim görevlileri ve Mossad'ın eğitip bir takım düşünce kuruluşlarının başına koyduğu kişiler. O yüzden de Türk Silahlı Kuvvetleri bakın bu ciddiyeti gördü. Bu ciddi durumun farkında, açık net şekilde uyarıyor. Hazırlıklı olun. Ve aynı zamanda değerli dostlar diyor ki Suriye ordusunu eğitmeye başladık. Bakın yapılan açıklamada bu da ifade ediliyor. Suriye ordusunu eğitip donatmaya başladık. Yani biliyorsunuz 8-13 Ağustos'tu sanırım bir anlaşma yapıldı. Suriye'nin isteği üzerine Türkiye artık Suriye ordusunu eğitecek ve dolayısıyla orada gerekirse en kritik noktalarında üsler kuracak. Ve bir haber çıktı tam da bu sırada. Efendim İsrail, bakın salı günü dedim ya, 3 ülkeyi birden vurdu. Yani Humus, Lazkiye, Palmira. İsrail savaş uçakları bu bölgelere vurdu. Bakın gerçek anlamda çılgına dönmüş durumlar. Bu bir çılgınlık. Şimdi Palmira'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir üs kuracağı söylentileri vardı. Israrla burayı bombalayarak İsrail bir mesaj veriyor. Yani buraya gelme. Ama haftalık yapılan basın toplantısında da diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri asla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin egemenliğindeki, kontrolündeki bölgelere yapılan herhangi bir saldırı olmamıştır. Eğer olursa gerekli cevap da verilecektir. Bakın bunu da net olarak ortaya koyuyor. Dolayısıyla Lazkiye'ye saldırması, Humus'a saldırması, yani Suriye'yi parçalayarak, Suriye'yi bölerek Türkiye'yi burada zayıflatmak istiyor. Burada Türkiye'yi yüzyıllara dayalı rahatsız edecek, Türk-Kürt savaşını çıkaracak, çatışmasını tetikleyecek PKK, YPG terör örgütüne burada bir özerk yapı kurmak istiyor. O yüzden de sık sık olası bir Türk-İsrail savaşından bahsediyorum. Yani durumun ne kadar ciddi olduğunu göstermesi açısından bu tüm amiral, yani Milli Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tüm Amiral Zeki Aktürk'ün söyledikleri gerçekten çok çok önemli. Yine Suriye'nin bölünmesine asla izin vermeyeceğiz dedi. Bakın bu açıklama da çok önemli. Suriye'nin bölünüp parçalanmasına, burada herhangi bir özerk yapı oluşturulmasına asla izin vermeyeceğiz. Değerli dostlar, şimdi bunu söyleyenler Türk Silahlı Kuvvetleri. O yüzden diyorum ki bazıları şöyle düşünüyor. Efendim işte Türk siyasileri göstermelik olarak İsrail'i eleştiriyor. İşte fiiliyatta bir şey yapmıyor. Yani fiiliyatta yapılan her şey millete, vatandaşa açıklanmak zorunda değil. Devletler görünür faaliyetler yaparlar ama bir de rutinin dışına çıkarlar. Yani rahmetli Demirel'in deyimiyle devletlerin rutin işlerinin yanında efendim rutin olmayan işleri de vardır. O yüzden istihbarat örgütleri, devletin bazı birimleri yani alenen yapamadıkları işleri elbette perde arkasından yaparlar. Şimdi bunları açıklamak zorunda değiller. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı bir şey söyledi. Dedi ki Türkiye Gazze'de. Bazıları ya işte atıyor efendim işte milletin gazını alıyor vesaire filan dedi. Ama ben size ne yaptım? İsrail basınında Türkiye'nin Gazze'ye dönük, Batı Şeria'ya dönük, Suriye'deki faaliyetlere dönük neler yaptığını İsrail basının gözünden sizlere aktardım. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti eli kolu bağlı durmuyor. Bunu bilin. Bunu yaparken de efendim dünyayı karşısına alacak, efendim bütün dünyada, bütün dünyayla çatışma hali ortaya koyacak durumda değil. Yani bir takım şeyleri bazı devletler üzerinden, bazı örgütler üzerinden ve de el altından yapıyor. Daha açık söyleyemem. Aa yapmıyor efendim, bakmayın işte gemiler gelip gidiyor, uçaklar gidiyor. Bunu herkes söyleyecek arkadaşlar. Bunu söyleyebilirler. Bakın söyleyebilirsiniz ama hadi Cumhurbaşkanı siyasi, efendim işte bakanlar siyasi. Ya Türk Silahlı Kuvvetleri açık net şekilde İsrail'i terör örgütü gibi davranmakla suçladı. Bu çok ağır bir suçlamadır. Ve eğer durdurulmazsa fiili olarak, yani müdahale edin diyor. Durdurulmazsa bölge ateş çemberine dönüşecek, bölgesel savaş çıkacak diyor. Ve biz gerekeni yaparız diyor. Ya daha ne diyecek Türkiye? Yani Türk Silahlı Kuvvetleri gibi böyle geleneği olan, efendim neyi ne zaman konuşacağını bilen bir devletin Türk Silahlı Kuvvetleri ordusu konuşuyor. Ondan sonra efendim bunlar göstermelik. Tabii yine hala diyenler olabilecek. Ama şunun altını tekrar çizeyim. Türkiye sabrediyor. Özellikle oyunun farkında. Üç cepheli bir savaşın içerisine sürüklenmek istediğini biliyor. Her şeyin yeri ve zamanı geldiğinde hareket edeceği konusunda da adımlar atıyor. Bunun altyapısını hazırlıyor. Suriye'de yavaş yavaş İsrail'in sınırına yaklaşıyoruz. Bakın İsrail basını aynen böyle diyor. Hani içimizdeki bazıları diyor ya, efendim İsrail sınırımıza yakınlaştı, yaklaştı, sınırdaş oluyoruz. İsrail basının da tam tersini söylüyor. Diyor ki Türkiye, Lazkiye, bunları boşuna bombalamıyor. Lazkiye, Tartus, efendim işte Palmira vesaire. Yani Suriye üzerinden İsrail'e sınır olmak istiyor. Dolayısıyla bu sınır vasıtasıyla da Gazze'ye, Filistin'e müdahale etmek istiyor. Orta Doğu'yu dizayn etmek istiyor. Onlardaki korku da bu. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.